Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem güzellikteki o çok sorduğunuz iğne oyası modelimin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Modelimiz hem çok kolay hem çok zevkli hem de çok güzel duran bir iğne oyası modeli. Evet, ben bugün sade siyah yazmama uyarlayacağım modelimizi. Sizler ister desenli, ister çiçekli, ister benim gibi sade yazmalara rahatlıkla uygulayabileceğiniz çok amaçlı bir model diyebilirim. Modelimiz için aparat kullanacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evinizde bir çöp şiş varsa bu şişi kullanacağız. Eğer yoksa da bir tığın arkasını da kullanabilirsiniz veya bu incelikteki bir şiş kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle inceliği bir çöp şiş kalınlığında olması yeterlidir. Şöyle bir tığım var. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. Tığımız 21 numara tığ ve iplerim var. Şöyle alt zemin olarak yazmamıza siyah renk kullanacağım. Ve siyaha uygun olan şöyle bir mavi rengim var. Hardal sarısı var. Pembe rengim var ve de krem rengi iplerim var. Bunlarla birlikte harika bir model bizleri bekliyor. Kanalımı da ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan videolarımı beğenip yorum yapan herkese de sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Evet, şöyle iplerimizi bir kenara kaldıralım. Yazmamızı da bir kenara kaldıracağım ve şöyle mavi renk iple videomuzu başlatalım istiyorum. Evet, şöyle çok yakından göstermek istiyorum. Burayı yavaş yavaş göstermek istiyorum. Çünkü modelimizin burası çok önemli. Çok sorduğunuz yer burası arkadaşlar. Hemen şöyle biraz ipimi boşaltıp parmağımıza sarıyoruz ve parmağımıza sarmadan birazcık geniş bir şekilde ipimi bıraktım. İpimi bıraktıktan sonra şöyle orta parmağımızı alıyoruz ve uzun kalan ipimizi şöyle orta parmağımızı bir tur çeviriyoruz. Bir tur çevirdikten sonra hemen yapmış olduğumuz halkanın içerisine girip buradaki ipimizi alıp içerisine girdirip hemen bir zincir çekiyorum.
Ve bir daha halkamızın içerisine girip sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Yani ipimizi buraya sabitlemiş olduk. Bir adet de zincir çektim. Parmağımızı şimdi ortadan çıkarttım. Şöyle bir halkamız oluştu. Gördüğünüz gibi ipimizin kalanı burada. Daha sonra arkadaşlar ipimizi biraz uzatıyoruz. Şu şekilde uzatıp hemen aparatımızı alıyoruz. Yani çöp şişimizi alıp uzattığımız kısmı çöp şişimize taktık. Şuradaki çift ipin üzerini kullanacağız arkadaşlar. Yani yönü bu taraf olacak. O yüzden şöyle yakından yavaş yavaş göstermek istiyorum. Hemen halkamızın içerisine tığımızı aldık. İpimizle bir zincir çekip uzatıp aparatımıza takıyoruz. Bu şekilde. Hemen halkamızın içerisine tekrardan tığımızı aldık. Bir zincir çekip uzatıyoruz. Üçüncüyü taktım. Hemen halkamızın içerisine alıyoruz. Bir adet zincir çekip uzatıp halkamıza takıyoruz. Bu şekilde sıra sıra dizeceğiz arkadaşlar. Şu an ben 5.'yi yaptım. Şöyle düzgün tutun ki kolaylıkla yapabilin. 6.'yı yaptım. 7.'yi yaptım. 8.'yi yaptım. 9. yaptım. 10. Bu şekilde tam 20 tane dizeceğiz arkadaşlar. 10 tanesini yaptım. Hemen 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18'i taktım. 2 tanemiz kaldı. 19, 20 tane ilmeğimizi bu şekilde gördüğünüz gibi sırasıyla aparatımızın üzerine dizdik. Şimdi burada hemen tekrardan yuvarlağın içerisine girip bir adet sık iğne yaptım. Bir de zincir çekiyorum. Burada artık ipimi şöyle biraz uzun bırakaraktan kırdım. Makasla da kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben kırdım. Bu şekilde ipimi de arasından çıkarttım. Evet. Şimdi motifimizi toparlayacağız. Motifimizi toparlarken şu yaptığımız ip değil arkadaşlar. İlk başta bırakmış olduğumuz bu şekildeki uzun ipimizi şöyle çekeceğiz arkadaşlar. Yani yaptığımız için buradaki ipi çekerseniz motifimiz bozulur. O yüzden buna iyice dikkat edin. İlk başta koymuş olduğumuz belli zaten halkamızın içindeki ip arkadaşlar. Bu uzun ipimizi çekeceğiz. İpimizi çekmeden önce şöyle düzgün bir şekilde parmağımızı üzerine yapmış olduğumuz motifleri koyuyoruz ve baş parmağımızı da motiflerimizin üzerine bastırıp aparatımızı çıkarttık. Hiç elimizi kaldırmadan arkadaşlar, şöyle ütülü gibi olsun istiyorsanız elinizi kaldırmadan şöyle göstereyim. Şöyle elinizi kaldırmadan buradaki çekeceğimiz ipimizi yavaş yavaş çekiyoruz. Şöyle asılın yuvarlak hale gelsin. Şöyle. Evet. Yuvarlak hale geldi. İyice çekin arkadaşlar. Korkmayın. Yuvarlak hale geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki ipimizi sağlam olsun diye, motifimiz sonradan sökülmesin diye birbirine düğümleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar düğümümüzü atalım. Ben sağlam olsun diye bir düğüm daha atıyorum.
Şöyle bakın arkadaşlar. Evet, iki düğümden sonra şöyle iyice de çekin. Motifimiz şöyle elinizle düzeltin. Evet, motifimiz bitti. Şimdi şu iki ipimizi şöyle tutup keseceğiz. Şöyle dibinden kesiyorum ve bir çakmak yardımıyla buradaki ipimizi yakacağız. Şöyle. Evet, motifimiz bitti. Çok kolay. Ben çok yavaş yaptım arkadaşlar. Normalde eliniz alışsa daha da hızlı yaparsınız. Çok kolay. Aynı mekik görüntüsünde bir motifimiz oldu. Hemen birlikte bir tane daha başlayalım. Başlamasını göstereyim. Daha sonrasını kendim yapacağım arkadaşlar. Evet, biraz ipimizden boşaltıyoruz. Parmağımıza sarıyoruz. Tam sarmadan biraz uzun bırakıp şuradaki orta parmağımıza çevresinden şöyle geçirip bir halka yapıyoruz. Yani sihirli halka arkadaşlar bu. Hemen halkamızı yaptıktan sonra tığımızı içerisine girdirip buradan bir ilmek çıkarttım. Hemen tekrardan içerisine girip sık iğne yapıp bir adet zincirimizi çektik. Yani halkamızı bu şekilde sabitlemiş olduk. Kolay bir yapım var. Hiç zorlayacağını düşünmüyorum sizleri. Hemen ilmeğimizi uzattım. Bu şekilde uzattığım ilmeğimizi aparatımıza takıyoruz. Şöyle yönünü getirin arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra ters takmayın. Evet, aparatımıza taktık. Daha sonra bu iki ip olan yeri, tek değil arkadaşlar, iki ip gelen yeri zaten şöyle tuttuğunuzda yönünüz belli. Bu şekilde içerisine girip bir adet zincir çekiyorsunuz burada. Tekrar uzatıp aparatımıza takıyoruz. Tekrardan içerisine giriyoruz. Bir adet zincir çekiyoruz.
Uzatıp aparatımıza takıyoruz. Bu şekilde tam 20 adet olana kadar aparatımıza ilmeklerimizi takacağız ve daha sonra zaten önceden de gösterdiğim gibi şöyle tutup çekip daha sonra ilk sardığımız kalan uzun ipimizle motifimizi çekeceğiz. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane renklerden yapıp geleyim. Sizler de yapın. Daha sonra yazmaya birleştirmesini göstereceğim. Evet, ben renklerimden bu şekilde yaptım. Çok da güzel durdular arkadaşlar. Mekik yapamayan arkadaşlarım için gerçekten harika bir öneri olabilir bu. Evet, şimdi siyah ipimizi iğnemize takalım ve motiflerimizi eklemeye başlayalım. Ben ön hazırlık olaraktan zürafamı bu şekilde yapıp hazırladım. Sizler de yaparsanız arkadaşlar daha kolay bir ve daha düzgün bir işiniz olur. İlk baştaki zürafama da bu şekilde ipimi sabitledim. Hemen yandaki zürafamızın içerisine girip tekrar bir zürafa yaptık. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. İçerisine düğümümü attım ve şöyle orta boy bir pırpır yaptım. Pırpırımızın içerisine girip şöyle tepeli bir düğüm oluşturdum. Daha sonra aşağıya inmeden motifimizin birini aldım. Şöyle düz yerini çevirdim. Arkası düzü belli arkadaşlar. Bu taraf ön taraf. Şöyle tırtıklı olan yer arka taraf motifimizin. Şöyle ön tarafını çevirdim. İlk yapmış olduğumuz pırpırın içerisinden arkadan iğnemizi öne doğru aldık ve alttaki zürafamıza inişimizi yapıyoruz. İnişimizi yaparken hafif bir tık irice bir pırpır yaptık gördüğünüz gibi. Hemen yandaki zürafayla devam ediyorum. Evet. Ve bir yandaki zürafayla daha devam ediyorum. Son yaptığım zürafaya geri dönüyorum.
Tekrardan bir pırpır yapıyorum. Aynı buradaki yapmış olduğum pırpırın büyüklüğünde pırpırımızı yaptım. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepeye düğüm atıyorum. Ve şimdi de bu taraftaki yapmış olduğum pırpırın arkadan iğneyi girdirip ön tarafa alıyorum. Ve alttaki zürafaya inişimizi yapıyoruz. Yine bir tık büyüğüyle inişimizi bu şekilde şöyle ayarlayıp çekin. Evet, böylelikle motifimizi tutturduk arkadaşlar. Hemen yandaki zürafayla devam ediyorum. Bir yandaki zürafayla devam ettim. Şimdi son yapmış olduğum zürafaya geri dönüp düğümümü attıktan sonra hemen pırpırımı yapıyorum. Çok büyük olmasın pırpırlar arkadaşlar. Hepsi aynı boy olmasına özen gösterin. Yapmış olduğum pırpırın içerisine girip tepede düğüm atıyorum. Bir tık genişiyle alttaki zürafamıza inişimizi yapıyoruz. Hemen yandaki pırpırımıza geçtik. Pardon, zürafamıza arkadaşlar. Tekrardan bir zürafa daha yapıyorum. Geri dönüyorum. Hemen pırpırımızı yapıp pırpırın içerisine girdim. Tepede düğüm atıyorum ve alttaki yuvamıza tekrardan inişimizi yapıyoruz. Evet, aradaki çimlerimizi bu şekilde ilerleteceğiz. Şöyle ben 3 tane çim yapıp tekrardan motifimizi koyacağım arkadaşlar. Hemen bir adet daha çim yapıyorum. Sizler daha da açabilirsiniz arayı. Ben model mendilime başladığım için sıkı yapıyorum.
Geriye dönüp düğümümüzü attım. Hemen pırpırımı yapıp tepesinde düğüm atıyorum. Alttaki zürafamıza tekrar inişimizi yapıyoruz. Evet, 3 tane yaptım. Şimdi tekrardan 2 adet zürafamı yaptım. Son yapmış olduğuma tekrardan geri dönüyorum. Pırpırımızı yapıyorum. Pırpırın içerisine girip düğümümüzü attık. Hemen sıradaki rengimi aldım. Şöyle ön tarafından, burası arkası, şöyle önünü çeviriyorum. Ön arkası belli zaten motifimizin. Şöyle ilk pırpırın, şuradaki pırpırın arkasına iğnemi geçirdim. Ön tarafa ipimi aldım ve alttaki zürafamıza hafif bir tık genişiyle inişimizi yaptık. Yandaki zürafayla devam ediyorum. Birinci zürafamı yaptım. Hemen ikinci zürafamızı yaptık. Yapmış olduğum zürafamıza geri dönüyorum. Düğümümüzü attım. Pırpırımı hemen yapıyorum burada. Yapmış olduğum pırpırımın içerisine girip tepede düğüm attım. Şimdi motifimizin bu tarafındaki pırpırın içerisinden girip iğnemizi ön tarafa aldık ve alttaki zürafamıza inişimizi yapıyoruz. Şöyle ayarlayıp çekin. Evet, ikinci motifimi de bu şekilde tutturdum ben. Kolay arkadaşlar, hiçbir zorluğu yok. Ben bu şekilde renklerini yapıp geleyim. Hepsini birleştireyim. Şöyle çoklu halinde görün istiyorum. Daha sonra da videomuzu bitirelim inşallah.
Evet, ben renklerimden bu şekilde attım arkadaşlar. Gerçekten mekik oyası gibi duran harika ötesi bir model halini aldı. Ben alt kısmını bu şekilde yaptım. Sizler daha farklı da yapabilirsiniz. Tığ oyasına da uyarlayabilirsiniz. Normalde ben iğne oyası yaptım altını. Gerçekten çok zevkli, harika duran bir iğne oyası modeli oldu. Dediğim gibi ister çiçekli yazmalara, isterseniz sade yazmalara yapabileceğiniz muhteşem güzellikteki bir iğne oyası modeli oldu. Beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. İlk defa da bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün yeni videolardan ilk sizlerin haberi olacaktır. Destek olan, videolarımı beğenip yorum yapan, kanalıma gelip abone olan herkese sonsuz teşekkür ederim. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni modellerimizde, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.